Geliyor değil mi Uğur? Yanlış bir şey söylemiyorum herhalde. Peki. Gel bakalım. Şimdi bak hocam. Şurada kendi adamı vuruyor. Hakikaten şiddetli bir darbe. Ama şimdi şimdi bak. Yeri alır mısın Uğur? Al geri. Geri al, geri al, geri al. Dilini yutabilir. ...suratına geldi Allah muhafaza... ...gözüne bir şey olabilir, burnuna bir şey olabilir... ...yani boğazdan üstte bir yere... ...geri gel, geri gel abi, geri gel abi... ...geri gel abi, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel abi... ...sakatlanan yere gel abi bana... ...orada dur, sakatlanan yerde dur abi... ...ben sakatım Uğur... ...ben sakatlandım... ...öldürdün Ermen Hoca'yı, dili içeri ben kaçtı... Sakadım. ...orada kırmızılı oyuncu benim... ...ben ölüyorum şu anda, nefesim falan yok... ...boğazıma geldi, ölüyorum ben... İlk görüntü bu o ikinci görüntü. Gel bakalım abi ne olmuş? Malatya'lı kardeşlerim bu akşam rahat yatarlar mı kolay Ya çocuk niye yazsın abi Allah muhafaza. Devam evet. et. Beyin sarsıntısı bile evet, olabilir devam hocam. et.